Çocukların oynadığı oyun içerikleri araştırılarak eğer şiddet içerikliyse mümkünse eğitsel içerikli oyunlara yönlendirilmesi olabilir. Mutlaka çocuk oyunu oynamadan önce ebeveynin bir denetimden geçirerek çocuğun yaşına ya da kişilik özelliklerine uygun olup olmadığını araştırması, daha sonra yine ebeveyn eşliğinde çocukların bu oyunları oynaması olabilir. Oyun e, belki başta çok zararsız gibi görünse de karşısına çıkan herhangi bir içerik çocuğu olumsuz etkileyebilir. Bu noktada e, aile ne kadar temkinli ve dikkatli olursa e, çocuk bu sorunlarla karşılaştığında da en azından ailenin ona karşı bir desteği söz konusu olacaktır. Ebeveynlerin çocukların oynadığı sanal ortamdaki oynadığı oyunları arkadaşlarıyla oynaması yönünde teşvik edebilir. Bu da şöyle bir katkı sağlayabilir. Çocuğun sosyallikten uzaklaşmadan arkadaşlarıyla sosyalleşecek ve sosyalleşmesini devam ettirecek bir ortam sağlamasına katkı sağlayabilir.